Merhaba, ben Doktor Deniz Yıldız. Bandırma'da psikiyatri uzmanıyım. Bugün size kayıplarımızdan sonra yaşadığımız yasla ilgili bilgi vereceğim. Vefatlardan sonra bazen altı ay, bazen iki sene ya da daha uzun süre yas tutabiliyoruz. Bu yas süreci beklendik bir vefat mı, erken yaş mı, geç yaşta mı oldu, buna göre değişebiliyor. Ama en önemlisi fark ettiğimiz yasın beş aşaması vardır. Bunlardan ilk aşama reddetme, inkardır. Sanki çıkıp geliverecek gibi gelir vefat eden kişi. Ya da rüyamızda görürüz, hala yaşıyordur. Ya da zihnimizde onunla konuşuyoruzdur hala. Bu bir problem değil. Bu doğal verdiğimiz bir reaksiyondur. Sonra ikinci aşama gelir. Öfke, kızgınlık. Bazen kendimize kızarız. Ah, şunu da yapsaydım. Bazen vefat eden kişiye kızarız. Nasıl bıraktın gittin beni? Bazen hayata kızarız. Şu kadar aynı yaş grubunda yaşayan diğer insanlar hayatta, bir benimki mi gitti? Bazen Yaradan'a kızarız. Bazen işlem gördüğü bir hastane varsa oradaki çalışanlara kızarız. Zihnimiz döner dolaşır, yine kendimize kızar, yine gidene kızar, yine hayata kızar, yine diğer insanlara, bazen de o günlerde olumsuz laflar söylemiş olan akrabalara kızar. Öfke döner dolaşır. Bu da doğaldır. Garipsememek lazım. Üçüncü aşama, pazarlık aşaması. Keşke şu doğum gününü de görseydi, öyle gitseydi. Ya da keşke şu hastaneye de götürseydim, şu tetkik de bir yapılsaydı. Ya da neyi eksik yaptık? Ya da şu kadar daha yaşasaydı bari gibi. Keşke, keşke, keşkeler. Zihnimiz özellikle bu inkar, öfke ve pazarlık aşamasında döner dolaşır durur. Bazen iki ileri bir geri gider. Daha sonraki basamaklardan biri de depresyon. Morali bozulur, öfkelenir, mutsuz olur. Kendisine ilgili değer kaybı hisseder. Bazen oynamak, yemek bile suçluluk duygusu hissettirir ona. Sanki orada toprağın altındayken ben nasıl gülebilirim ki? Bir düğünde nasıl oynayabilirim ki? Nasıl renkli kıyafetler giyebilirim ki? Ya da nasıl güzel bir yemek yiyebilirim diye düşünür. Daha sonra zaman tabii ki bütün acıları küllendirir. Yavaş yavaş bir kabullenme aşamasına geçilir. Beşinci evrede kabullenmedir. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Sağlıcakla kalın.